Arkadaşlar hepinize merhaba. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü on iki sürekli işçi alacağını duyurdu. on dokuz Aralık ile yirmi üç Aralık e, müracaat tarihi arkadaşlar. E, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nden on iki kişilik daimi işçi statüsünde personel alım duyurusudur. İlanlara başvurular Türkiye İş Kurumu üzerinden yapılacaktır. Bakın ilan e, yapacağınız, müracaat edeceğiniz internet adresi de burada çok net olarak İşkur üzerinden yapılacak. Kimler alınacak? Şimdi on kişi tahliye personeli arkadaşlar. Tahliyesi, tahlisiye personeli on kişi alınacak, ön lisans mezunu. Meslek Yüksekokulu Deniz Ulaştırma İşletme Bölümü, Deniz ve Liman İşletmeciliği, Denizcilik, Deniz İşletmeciliği ve Yönetimi, Güverte, Gemi İnşaatı, Gemi Makineleri İşletmeciliği, Marina ve Yat İşletmeciliği, Yat Kaptanlığı, Yat İşletme ve Yönetimi, Gemi Makineleri İşletme bölümlerinin birinden ön lisans düzeyinde mezun olmak gerekiyor. Tahlisiye personeli olabilmek için on kişi alınacak. E, nitelikler ve şartlar da burada. Bunları e, sizler detaylı olarak link açıklamalarda olacak. Okuyarak ben zaman kaybetmemek adına en özetle söylüyorum. otuz altı yaşından gün almamış olmak gerekiyor müracaat edeceğiniz zaman için. Onun dışında bir tekniker, yine ön lisans mezunu arkadaşlar. Üniversitelerin meslek yüksekokulu harita ve kadastro, harita ve maden ölçme ve tapu kadastro bölümlerinin birinden ön lisans düzeyinde mezun olmak gerekiyor. Ve K P S S P doksan üç, her ikisinde de P doksan üç puanına sahip olmak gerekiyor arkadaşlar. Ve otuz altı yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Yani otuz beş yaşı doldurmuş olmak şartı var ama otuz altıdan gün almamış olmalısınız. Bir büro personeli alımı var arkadaşlar. Bu da ön lisans mezunu olmanız gerekiyor. Üniversitelerin meslek yüksekokulu, sivil savunma ve itfaiyecilik bölümlerinden ön lisans düzeyinde mezun olmanız gerekiyor. Ve K P S S P doksan üç puanınızın olması şart var arkadaşlar. E, otuz altı yaşından son başvuru tarihi itibariyle İşkur'da ilan edilen iş gücü talebinin son başvuru tarihi itibariyle otuz altı yaşından gün almamış olmak şartları var arkadaşlar. Düşünen arkadaşlarım için. Kuruluşumuza gönderilen aday listelerinde ilan edilen başvuru şartları sağlanamayan adayların başvuruları geçersiz sayılacaktır. Yine ikinci açıklama, kuruluşumuza yapılacak başvurular geçersizdir diyor arkadaşlar. Başvurular başvuru süresi içerisinde Türkiye İş Kurumu web sayfasından ya da Türkiye İş Kurumu hizmet merkezlerine şahsen gidilerek yapılabilecektir diyor.
Bunun dışındaki başvurular kabul edilmeyecektir arkadaşlar. Açıklama üçte de Türkiye İş Kurumu'nca nihai listelerin ulaşmasına mütakip sözlü sınav, mülakat yeri, saati ve tarihi ayrıca duyurulacaktır. Bunun dışında büro personeli memuru için sınav konuları ve puanlama var. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası yirmi puan, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi yirmi puan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü görevleri yirmi puan, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu yirmi puan, Genel Kültür yirmi puan arkadaşlar. Diğer ünvan grupları için sınav konuları ve puan türleri de belirtilmiş arkadaşlar. Bunlar da Türkiye yine Türkiye Cumhuriyeti Anayasası yirmi puan, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi yirmi puan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü görevleri yirmi puan, mesleki bilgi ve yeterliliğin ölçülmesine ilişkin konular kırk puan olmak üzere toplam yüz tam puan üzerinden değerlendirilecektir diyor arkadaşlar. Bu açıklamanın dışında da eğer eşitlik durumunda da en yüksek başarı puanından sıralamayla alınacaktır diyor müracaatlar. Düşünen arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Sizler emeğe saygı diyorum. Biz gerçekten çok çaba harcıyoruz bunları hazırlayıp yayınlayabilmek için. Beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve lütfen bir nokta dahi olsa emeğe saygı, yorum yapmayı unutmayalım. Çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.